Paris'te meslekleri başkalarının sırtından geçinmek olan, insanların içine yayılmış insanlar olmuştur her zaman. Bu düzenbazların kurbanlarını ağlarına şu ya da bu biçimde düşürmek için ustaca manevralar bulup buluşturmada üstlerine yoktur. Kolordu kentte görevdeyken müfrezeler daldan dala uçar, kırlara dağılır ve özellikle kamu taşıtlarıyla yolculuk ederler. Durum böyleyken gel gelelim kötü ellere düşen çaylak kızın acınası öyküsüne. Rouen'li bir burjuvanın kızı Rosette Flerville. Israrlı isteklerin ardından babasından Paris'te karnavala katılma izni koparır. Zengin bir tefeci olan amcası Bay Matthew'nin evine gidecektir. Rosette biraz saf olmakla birlikte 18 yaşına girmişti. Çekici, sarışın, güzel mavi gözlüydü. Teni göz kamaştırıyordu ve boynundaki ince tülle işin erbabı olana en azından değerinin ne olduğunu gösteriyordu. Ayrılık sırasında gözyaşı eksik olmamıştı. Babacığı kızından ilk kez ayrılıyordu. Usluydu, aklı başındaydı. İyi bir akrabanın evine gidiyordu. Paskalya'da geri dönecekti. Bütün bunlar iyi bir avuntu nedeniydi. Ancak Rosette çok güzeldi. Rosette herkese çok güven duyan bir kızdı ve saf, dürüst. Güzel bir taşralı kadın için çok tehlikeli bir kente gidiyordu. Güzel kız Paris'te küçük çevresine ışık saçacak gereken her şeyle Matthew amca ve kızları için oldukça çok sayıda takı ve armağanla yola çıkar. Rosette arabacıya emanet edilir. Babası kucaklar, arabacı atları kırbaçlar ve herkes kendi köşesinde gözyaşı döker. Ancak çocukların dostluğunun babalarınkinden daha yumuşak olması için fazlası gerekmektedir. Doğa öyle yaratmıştır ki birinciler, başlarını döndüren zevkler içinde kendilerini dünyaya getirenlerden istemeye istemeye uzaklaştıran ayrılık konuları bulurlar. Ve ana babaların ruhlarında çok içten olan en özel, en ateşli sevecenlik duygularını yüreklerinde soğuturken, onların en genç yaşlarının eski zevklerine karşı duyarsız kalan bu korkunç kayıtsızlığa, dolayısıyla yalnızca kendilerini canlandıran bu kutsal nesnelere sarılma olgusuna dokunurlar.
Rosette bu genel yasayı kavradı. Gözyaşları kısa süre sonra kurudu ve Paris'i görme sevinci içinde oraya giden ve kendisinden daha iyi tanıyor görünen insanlarla tanışmakta gecikmedi. Amcasının oturduğu sokağa nerede olduğunu öğrenmek için ilk sorusunu sordu. "Benim mahallemdir küçük hanım," dedi üniforma benzeri giysisi ve ses tonunun üstünlüğüyle sarsıntılı toplulukta zarları elinde tutan iri yarı, tuhaf biri. "Nasıl? Beyefendi, amcamın oturduğu sokakta mı oturuyorsunuz?" "Orada 20 yıldan fazladır otururum." "Aa, o zaman Matthew amcamı tanıyorsunuz," dedi Rosette. "Bay Matthew sizin amcanız mı küçük hanım?" "Elbette, yeğeniyim. Onu görmeye gidiyorum. Kışı onunla, sizin de tanıdığınızı sandığım kuzenlerim Adelaide ve Sofia ile geçireceğim." "Aa, onları en yakın komşum olan Matthew ve kızlarını nasıl tanımam? Ayrıca kızlardan birine 5 yıldır aşığım." "Kuzenlerimden birine aşık mısınız? Bahse girerim ki Sofya'dır o." "Hayır, gerçekten. Adele, çekici bir kız." Bütün Rouen'de söylenen bu. Onları hiç görmedim. Onun için ömründe ilk kez başkente gidiyorum. "Aa, kuzenlerinizi tanımıyor musunuz küçük hanım? Bay Matthew'yu de tanımıyorsunuzdur mutlaka." Matthew amcam annem beni dünyaya getirince Rouen'den ayrılmış. Bir daha da geri dönmedi. Elbette çok dürüst bir insan ve sizi evinde ağırlamaktan büyük mutluluk duyacaktır. Güzel bir ev değil mi? Evet, ama bir kısmını kiraya veriyor. Kendisinin yalnızca bir dairesi var. Ve giriş katı. Kuşkusuz ve bildiğim kadarıyla üstte bir yatak odası. Amcam çok zengin bir adamdır. Ama benden utanmayacak. Bakın, babamın Paris'te modaya uygun giyinmem ve kuzenlerimi utandırmamam için verdiği şu 200 Louis parasına, onlara götürdüğüm şu armağanlara bakın. Şu güzel küpelere. En az 100 Louis eder. Şu Adele için, metresiniz için ve şu en azından aynı değerdeki kolye Sofya için. Hepsi bu değil. Bakın üstünde annemin portresi bulunan şu altına. Daha dün değerinin 50 Louis'ten fazla olduğu söyleniyor. Bu da Matthew amcam için, babamın armağanı. Ah, elbette üzerimdeki bütün bu pılı pırtı, para ve takı 500'den fazla Louis eder.
Amcanızın evinde güzelce ağırlanmak için bütün bunlara ihtiyacınız yok, diyor dolandırıcı güzele ve paralarına bakarak. Sizi görmeleri mutlaka bütün bu saçmalıklardan daha fazla sevindirecektir onları. Önemli değil, önemli değil. Babam her şeyi gerektiğince yapan zengin bir adam ve taşrada yaşadığımız için küçümsenmemizi istemiyor. Doğrusu küçük hanım, Bay Matthew'nun sizi oğluyla evlendirmesini ve Paris'ten hiç ayrılmamanızı isterdim. Oğlu yok ki onun. Yeğeni demek istiyorum, hani şu delikanlı. Kim? Charles mı? Elbette, Charles, öyle ya, en iyi arkadaşım. Ne? Charles'ı da mı tanıdınız beyefendi? Önceden tanıdım, hala da tanıyorum küçük hanım, ondan da fazla. Bu Paris yolculuğunu onu görmek için yapıyorum. Yanılıyorsunuz beyefendi, öldü o. Ta küçüklüğünde beni ona vermek üzere söz kesilmiş. Kendisini tanımıyordum. Söylendiğine göre yakışıklıymış. Görev düşkünlüğü canını aldı. Savaşa katıldı, orada öldürüldü. İyi, iyi küçük hanım. İsteklerim gerçekleşecek gibi görünüyor. Emin olun size sürpriz yapılacak. Charles hiç ölmedi. Öldüğü sanılıyordu. 6 ay önce geri döndü Paris'e. Bana yazdığına göre evlenecekmiş. Öte yandan sizi Paris'e gönderiyorlar. Kuşkunuz olmasın küçük hanım, bu bir sürprizdir. 4 gün sonra Charles'ın eşi olacaksınız ve yanınızda getirdiğiniz her şey düğün armağanları. Doğrusu beyefendi, söylediklerinizin gerçeğe benzer yanları çok. Sizin söylediklerinizle babamın anımsadığım bazı sözlerini birleştirince tahmin ettiğiniz şeyin hiç de olanaksız olmadığını görüyorum. Demek Paris'te evleneceğim. Paris'te bir hanım olacağım. Ah beyefendi, ne güzel. O zaman sizin de Adele ile evlenmeniz gerek. Kuzenimin karar vermesi için elimden geleni yapacağım. Dördümüz sevgiyle yaşarız. Tatlı ve iyi yürekli Rosette'in ağzından söz almak için eşeleyen düzenbazla söyleşisi böyleydi. Adam, içini saflıkla döken bu saf kızdan çok yarar sağlayacağını umuyordu. Hangi hovarda takımı 500 Louis'e ve güzel bir kıza ağ atmazdı? Böyle bir karşılaşma onlarda hangi duyuları uyandırmazdı ki? Panatois'e yaklaştıklarında, "Küçük hanım," dedi üçkağıtçı, "aklıma bir fikir geliyor. Gidip at kiralayacak, sizden önce amcanızın evine varacak, gelişinize haber vereceğim. Hepsi sizi karşılamaya gelecektir. Eminim ve en azından bu büyük kente vardığınızda yalnız olmayacaksınız."
Tasarı kabul edilir. Kibar adam ata biner ve komedisinin aktörlerine haber vermeye gider. Herkes eğitilmiş ve ne yapacağını bilmektedir. İki fayton sözde aileyi Saint Denis'e getirir. Handa inilir. Düzenbaz tanıtmayla ilgilenir. Rosette orada Bay Matthew'yu, ordudan dönen Büyük Charles'ı, iki güzel kuzeni bulur. Kucaklaşırlar. Normandiyalı kız mektupları verir. İyi yürekli Bay Matthew, kardeşinin sağlığının yerinde olduğunu öğrenince sevinç gözyaşları döker. Armağanları dağıtmak için Paris'e gidiş beklenmez. Babasının cömertliğini hemen göstermek isteyen Rosette onları dağıtmakta acele eder. Yeniden kucaklaşılır, teşekkürler edilir. Güzel kız amcasının evi diye düzenbazların genel karargahına götürülür. Görünüşü oldukça güzel bir eve varılır. Matmazel Flerville yerleşir. Sandığı bir odaya götürülür ve tek düşünülen şey yemek masasına oturmaktır. Konuk kızın beyni bulanana kadar içmesine özen gösterilir. Yalnızca elma şarabı içmeye alışık olan kız şampanyanın Paris'in elma suyu olduğuna inandırılır. Yumuşak başlı Rosette söylenen her şeyi yapar. Sonunda kendinden geçer. Savunmasız duruma düşünce kendisini çırçıplak ederler. Kızın üstünde doğanın verdiği çekicilikten başka bir şey kalmadığına emin olan düzenbazlar, bu çekicilikleri bozmadan kendisine bırakmak bile istemeden bütün gece zevk yaşarlar. Sonunda bu zavallı kızdan alabilecekleri her şeyi elde etmekten, aklını, onurunu ve parasını kapmaktan hoşnut olarak paçavralar giydirirler ve gün doğmadan Saint Roch Kilisesi'nin basamaklarına götürüp bırakırlar. Güneşin ortalığı aydınlatmaya başlamasıyla gözlerini açan, içinde bulunduğu korkunç durum karşısında şaşkına dönen bahtsız kız, acelece kalkar, kendi kendine ölü mü, canlı mı olduğunu sorar. Sokak çocukları çevresini sararlar. Uzunca bir zaman oyuncakları olur. Sonunda isteği üzerine bir komiserin evine götürülür. Orada başına gelen üzücü öyküyü anlatır. Babasına mektup yazılması için yalvarır ve bu arada bir yerde barındırılmasını ister. Komiser onca saf ve dürüst bu zavallı yaratığı kendi evinde barındırır. Normandiyalı burjuva gelir, karşılıklı dökülen gözyaşlarından sonra çocuk evine götürülür. Söylendiğine göre ondan sonra Fransa'nın onca polisi olan başkentini yeniden görme isteğini hiç duymamıştır.